Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma üye olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bu sayede de Survivor'ın nerede çekildiğini en detaylı bir şekilde görmüş olacaksınız. İlk iki bölümde, e, iki bin on sekiz Survivor'ın nerede çekildiğini ve iki bin yirmi Survivor'ın nerede olduğunu detaylı bir şekilde nasıl bulduğumu anlattım. Şimdi size bu bölümde, e, oyun alanlarının, e, nerelerde olduğunu göstereceğim. Biliyorsunuz La Romana'daydı. Uzun bir kıyı yolculuğunun arka-, ardından burayı bulmuştuk. La Romana'da Altos de Chavon Nehri'nde çekiliyor Survivor. Deniz parkurları buradaydı ama daha sonra tabii şey olunca korona ve sel baskını falan filan artık iyice nehir kenarına geçtiler. Artık deniz parkuru pek göremiyoruz. O yüzden bu nehri detaylı bir şekilde tarayınca oyun alanlarının nerede olduğunu bulduk. Evet, Survivor iki bin yirmi burada çekiliyor. Tabii şu anda siz pek bir şey göremiyorsunuz. Ama ben bir sihir yapacağım size ve evet, yavaş yavaş bir şeyler ortaya çıkmaya başladı. Burada, e, önceden çok doğal bir yeşillikken iki bin beş yılında, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılında bir golf sahası yapılmış. Çok devasa bir alan, çok güzel bir alan. Biz de evet, yani alan şuradan şurayı kapsıyor resmen. Şöyle devasa bir alan. Bu alanın içinde tabii ki oyun alanları, barakalar, yaşam yerleri, hatta Acun'un evi bile var. Acun'un evini bile istiyorsanız gösterebilirim. Hatta Exatlon yarışmaları da burada çekiliyor. Exatlon yarışmacılarının kaldığı evlere kadar bütün detaylara hakimim şu anda. Ama ben tabii ki size önce Survivor'ı göstereceğim. Şuradan, e, oyun alanlarını görebiliyorsunuz uzaktan. Ama ben bu tabii çok uzun uğraşlar sonucu bulduğum için size bunu nasıl detaylı bir araştırma sonucu elde ettiğimi biraz anlatmak istiyorum. Öncelikle bu Altos de Chavon Nehri çok, e, güzel, çok bakir bir nehir. Acun gerçekten çok güzel bir yerde, e, efsane bir yerde açmış Survivor startını. Resmen tropik, el değmemiş, çok güzel bir nehir. Bu nehir, e, üzerindeki fotoğraflardan, e, nasıl olmayanını bulduğumuzu da anlatacağım. Ama önce Acun'un birinci bölümde geliş sahneleri var biliyorsunuz. Acun birinci bölümde nerelerden geldi? Bu biraz kendini ele verdi. Biz de oralardan yola çıkarak size Detayları sunacağız şimdi. İlk sahne şu. Acun e, süper hızlı bir spor arabayla, artık türünü bilmiyoruz, marka modelini, adamıza geliyor. Bu sahneyi görünce tabi bu doğal olmayan bir yol olduğu için bir T şeklinde hemen arazide aradım ve onu buldum. O yol bu yol. Acun'un ilk geldiği bölge. Tabi Acun oradan bir nehir kenarına doğru ilerliyor. Nehrin sonuna kadar takip ettik yolu. Ve Acun'un e, ikinci fotoğraf verdiği yeri elde ettik. Acun burada son model arabasıyla e, nehir kenarına ulaşıyor. Burada bir baraka var. Görüntüden de görülebilir. Şuradaki baraka oluyor. Ve nehir kenarı. Zaten yolun kavisinden de anlarsınız. Acun buraya gelip buradan bir jet ski'ye biniyor. Jet ski ile biliyorsunuz ilk bölümde son sürat olarak şeye gitti. E, deniz oyun alanlarına gitti. Acun'un jet ski'ye bindiği yer burası. Jet ski'de gittiği yerlere bakacak olursak da Acun üçüncü resimde şu aradan geçiyor. Şu aradan geçiyor. İki tarafında geniş kıyılar var. Üçüncü resimde de onu görebiliriz. Sağında solunda yeşillikler var. Evet, bu da tamam. Ondan sonra nehirden ilerliyor ve Acun'un gidiş yönünü çizmiş oluyoruz yani. Acun şöyle geldi. Bir de şurada en karakteristik özelliklerden biri bir yarımada var. Yarımadada hatta Google Earth'teki fotoğraflarda inekler otluyor. İnekler e, şuradan geliyor demek ki, otluyorlar. Dördüncü fotoğrafta da onu görebiliriz. Evet. Nehir ayrımı olarak yazmıştım ama Acun burada çok hızlı ve süratli ilerliyor. Çünkü nehir çok güzel bir nehir. Ee, ve nehrin bu olduğunu buradan garantiliyoruz. Zaten en karakteristik özelliği, burayı bulmamı sağlayan özellik de bu liman görüntüsü. O liman görüntüsü de nehrin sonundaki limanımıza ait. Bir önceki videoda çok detaylı bir şekilde anlattım. Burayı bakarsınız. Survivor'ın nerede çekildiğini bulduktan sonra hangi nehirde oyun alanlarına geldik. Oyun alanlarımız buralarda. Şimdi size tek tek hangi oyun alanında hangi oyunlar oynandı göstereceğim. En karakteristik oyun alanımız burası. Yani burası hiçbir şekilde kaçmaz bir nirengi noktasıydı bizim için. Oyun alanı içine bir dere parçası, nehir parçası giriyor. Onu hemen şu resimden gördüğünüz üzere direkt anlayacaksınız. Burası Acun'un o kare şeklinde.
Nehrin oyun alanına girdiği, hatta o bölümde de diyor en sevdiğim oyun alanlarından birisi diyor. Alan. Burası birinci size göstermek istediğim yer. Şuradaki bütün oyunları tek tek buldum ama çok uzun sürecekti video. O yüzden size en çok izlenen yerleri göstermek istiyorum. Bu ara Acun'un en sevdiği şey futbol ve voleybol. Onlar nereden oynuyor diye bakarsak, onlar da hemen bu, e, oyun alanından biraz yukarıda. Şöyle işaretlemiştim. Voleybol ve futbolun oynandığı yer. Evet, net görebiliyoruz. Burada tribünler. Burada kaleler. Burası da oyun alanı. Gerek voleybol gerek futbol için bunu düzenliyor. Ondan sonra size göstermek istediğim yer havuz. Havuz etapları da bildiğiniz gibi birçok oyunda var. O da hemen zaten voleybolun yanında. Biz tabi kameralardan hemen pat diye göremiyoruz ama e, havuz ve voleybol aslında yan yanalar. Fotoğraflardan da bakacak olursak, evet, futbolun oynandığı yer kale, biliyorsunuz. Tribünler. Havuz etapları da bu şekilde. Kare bir havuzumuz var. Şekilden de göründüğü gibi. Havuzun sağ tarafında zaten biraz yüksek çimenlik alan. Şöyle döndürürsek kameramızı size tam açıyı da göstermiş olayım. Havuzumuz da bu şekilde. Onun dışında başka bir oyun alanı da, yani buralar komple oyun alanı. Burada sadece tabi şeyde çekilmiyor. Exatlon da çekiliyor. Exatlon da çekildiği için birçok oyun alanı var. Şimdi şu açık alandaki oyun alanına gelecek olursak, o da hani kendini nereden ele verdi? Şöyle bakınca arkası geniş bir boşluk duruyor. O yüzden bu yeri bulmamı sağlamıştı. Buranın fotoğraflarını da size göstereyim. Burada Mert ve Ersin'in oyun oynadığı şöyle yarım daireli alanı görüyoruz. Yarım daireli alan da hemen burada oluyor. Onun yanında havuzlu, iki havuzlu açık alan var. O iki havuzlu açık alan da hemen onun alt tarafında biraz. Yani şurası, arkası bir açık düzlüğe, boşluğa bakıyor. Onun bir diğer görüntüsü de bu. Onlar da bu havuzlar oluyor.
Bilmiyorum tek tek bütün oyun alanlarını anlatayım ama bir tane daha göstermek istediğim çok güzel bir görüntü var. TikTok'tan buldum. Arkadaşım birisi çekmiş. Bir helikopter görüntüsü var. Şuradan başlıyor. Evet, böyle bir görüntü. Helikopter önce oyun alanından gidiyor. Sağa solu gösteriyor. Ve burada duruyor. Evet, oyun alanımız da burası zaten. Gördünüz yani açıkçası. Zaten şu yıldızlı kısımları da her zaman görürsünüz. Yine on dakika sınırına geldi. Benim bu amatör çekim olduğu için, hani eğlencesini yaptığım için bu çekimleri, e, burada kalacak. Bir sonraki bölümde Acun'un evini, e, barakaları ve ödül oyununda gidilen barakayı göstereceğim. İzlemenizi tavsiye ederim. Teşekkürler. İyi günler.